Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Şu anda bir yüksek bir ses duydum yukarıdan. Arkadaşlar bir yere ışınlanmam lazım. Şuraya ışınlanmam gerekiyor. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber em, neler olacak onlara bakıyoruz. Bakalım bugün neler yaşayacağız arkadaşlar. Umarım güzel şeyler yaşarız arkadaşlar. Bu arada hemen like... Bir dakika, bu ne? Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Ne oluyor arkadaşlar ya, o ses de ne? Ay neyse bir şey olmadı arkadaşlar, şükür. Ay ekranda bunu duruyor arkadaşlar. Of, bir yere ışınlanmam gerekmiyor aslında. Bir şey olmuyor ama arkadaşlar bir şey olmuyor. Bir şey yok arkadaşlar. Ama yani akşam olmaya başladı birazcık birazcık. Çok azıcık yani, yavaş. Neyse ben butonuna gideyim bari. Arkadaşlar bu kim ya? Arkadaşlar bu kim? Aa. Arkadaşlar kim ya? Arkadaşlar boşu boşuna neden duruyor? Allah Allah. Arkadaşlar bu arkadaşıma ışınlasam hiçbirisi ışınlamamış. Arkadaşlar şu anlık bir şey olmuyor. O yüzden <laughs> dans ederek şaka şaka. Hey, YouTuber zıpla zıpla sana Allah'ım ya. Zıpla zıplatmıyor. Mi, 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 mi. Ay düştüm. Bir dakika arkadaşlar, arkamdan bir şey mi geldi? Arkamdan bir şey geldi galiba arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu anda korkuyorum. Arkamdan bir şey geldi. Arkamdan gerçekten bir şey geldi arkadaşlar. Şu anda bir şey görüyorum orada. Gitti. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bir yere ışınlanmam lazım. Hemen ışınlanayım arkadaşlar. Birisi olmuştur herhalde. Ay ay kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle bir şey olmazdı. Saçmalık, hemen girdim evin içine. Arkadaşlar evin içinde bir şey olmasa gerekiyor ama gelmeyecek galiba. Arkamdan bir şey gelmedi. Bilmiyorum.
Um, arkadaşlar beni bir şey yapıyor. Bana birisi işkence yapmış. Arkadaşlar bir şeyler bulmaya başladı yani. Ama sonuna gidelim arkadaşlar. Hala da duruyorlar orada arkadaşlar. Korkmaya başladım gerçekten. Yani, ne oluyor hiçbir şey anlayamıyorum şu anda. Niçin, neden, ne oluyor? Em, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bunu dışarı atamayacağım. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, bir şeyler beni takip edip duruyor. Ben de korkmaya başladım. Oha, o ses neydi? Arkadaşlar birisi bir ses yaptı. Durun bir dakika, hemen evine gidelim. Kedicik ama arkadaşlar dün bir dakika arkadaşlar. Ben, ben hiç evine girmedim ki, gelmedim ki ben evine. Arkadaşlar ben evine gelmedim, basmadım hiçbir yere. Oo, olmadı arkadaşlar, nasıl oldu bu? Arkadaşlar şaka mı? Bu arada ben YouTube'daki profil resmimi değiştireceğim. Başka yapacağım. Bunu kullanacağım. Çünkü ben kararımı verdim. Bunu kullanacağım. Böyle daha güzel. Ee, bu arada yine arkamdan bir şey geliyor. Bak. Bak orada görüyorum arkadaşlar, bakın. Yüzü görünmüyor ama. Korkutucu. Saklanıyor. Arkadaşlar şaka mı bu? Gerçekten şaka mı? Siz görmüyorsunuz ama ben görebiliyorum. Nasıl saçmalık arkadaşlar. Bir yerlerde geziniyor ama bir yere saklanmış olması gerekiyor şu ana kadar. Ha şöyle gidelim. Bismillah. Ben Şubat'tan beri oynuyorum. Ay Mart'tan beri oynuyorum arkadaşlar. Bu arada size söyleyeyim, ben Mart'lık çocuğum. <laughs> Mart'lık oynayan P K X çocuğum. Um, lan ne oluyor, tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar ben de bu patende alabilmiştim. Bazı videolarımda görünmüyor. Zaten o videoları boşu boşuna yapam yapamıyorum. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi saçmalıklar. Kaç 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 kaç. Hmm. Arkadaşlar bir dakika. Lan. Lan bu kim arkadaşlar? Bayza yazıyor. Sen kimsin?
Neyse arkadaşlar. Korkmuş bizden. Bir daha gireceğim. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bu sefer başka bir yere geldik. Çok özelmiş gibi bir yere geldik. Ama burada da siyah kızlar falan yok. Of, bir daha gireceğim ya. Bir dakika bekleyin. İki dakika falan sürebilir pardon. Arkadaşlar sonunda bir yer buldum. Evet gerçekten daha sonunda buldum arkadaşlar. Şükür. Em, bakın. <laughs> Arkadaşlar bir tane video göstermek istiyorum size önceden. Pemperam'dan falan bir. Nerede? P P M P P M P P M P P. Tamam şimdi gireceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane kız em, şu arkadaşlar.
It's B M W, not B M W. Bayerische Motorenwerke. Wait, what? Bayerische Motorenwerke.
Aynı şekilde Babakı <laughs> arkadaşlar.
Motoren. It's B M W,
Yani çok güzel arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.